70 lira 4 tane değil mi içinde?
4 tane.
Alalım mı ondan ya? İstiyor musun?
Gerçekten.
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Evet.
Alalım istersen.
Dur dur.
Bence alalım. Herkes beğendiği çantayı eline alsın. Mehmet sen de al aşkım. Herkes beğendiğini ele alsın. Allah.
Oğlum hepsini düşürdü yani.
<laughs> Tuana.
Yıktın ortalığı tamam.
Bu arada Tuana bazı yorumlarda ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Evet.
Tuana karıştırıyor, karıştırdığını tekrar yerine. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya?
Aa.
Allah'ım çok tatlısın sen.
Oh.
Bu arada yeni eve de alacağız, haberiniz olsun. Küçük bir tane. Hayatım alacağız mı bu cins?
Alacağız tabii.
Alacağız değil mi? Hadi bakalım girelim içeriye. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese selam.
Hoş geldiniz. Yine hangi bir video ile karşınızdayız?
Günaydın,
Günaydın.
Okula dönüş.
günaydın, günaydın.
Günaydın, okula dönüş.
Prenseslerle günaydın.
Evet, nereye geldik?
Ve saat şu an sabahın 12'si falan.
Nereye geldik? Sabahın 12'si mi?
Migros'a.
Ağlatma beni Tuana. <laughs> Arkadaşlar tabii 11, 11.30'da uyanınca böyle oluyor.
Ben uyanıp geldim.
Biz nereye geldik? Migros'a geldik. Çünkü neden?
Migros'tayız.
Bir önceki çektiğimiz okula dönüş, okul alışverişi videosunun altına o kadar çok yorum yazmışsınız ki devam edin, devam edin.
Şoka.
Lütfen kırtasiyelere devam edin diye. O yüzden biz de şimdi Migros'a geldik. Migros'ta neler var, neler yok karıştıracağız sizinle. Öyle gözümüze güzel görünen ya da kızlar illa alacağım dediği bir şey olursa aldıracağız.
Eflin aç ağzını. Aç ağzını. Eflin aç ağzını.
Hadi gelin başlayalım ya.
Ay alacağız. Ay arkadaşlar konuşamıyorum bugün ben ya.
Heyecanlıyım.
Bu arada videonun başında lütfen like ve yorumlarınızı eksik etmeyin, olur mu? Sizin yorumlarınıza göre yön alacağız videolarda.
Şimdi başlayalım.
Evet gelmiş arkadaşlar. Şimdi buradan bir başlayalım.
Evet, Migros kral ya.
Migros'ta Prit.
Her şey var ya.
Evet çok güzel görünüyor her şey bu arada.
Bu da mı kırtasiye malzemesi?
<laughs> Evet şimdi teker teker inceleyelim, tamam mı?
Kaybolması için alınan şeyler.
Tamam.
Hani güzel olsun arkadaşlar. Bu arada Migros'a gelemeyen arkadaşlar da tüm ürünleri bizimle beraber görmüş olursunuz.
Bakın bu aslında çok güzel bir setmiş.
Fiyatlarını da gösteririz. Pirit'in seti neler var içinde Tuana?
Pastel boya, yapıştırıcı, 12'li keçeli kalem, 12'li şey.
Şu.
Kaç, ne kadar ki acaba?
Ne kadar fiyatı? Arkadaşlar fiyatını bulacağız diye düşünüyorum ama karıştırmışlar epey bir burayı.
Var mı buna ihtiyacımız kalem?
Edding.
Oha çok güzel.
Onun fiyatı ne kadar?
Kaç, ne kadar?
Aşkım yazıyor mu kutuda falan? Edding.
Ya.
Arkadaşlar biraz fiyatlarla ilgili sıkıntı var sanırım.
Etiketler daha şey olmamış da.
Paketlerin hani fiyatlarını göremiyoruz sanki biz.
14 lira diyor. O değil.
Ha şurada yazıyor fiyatlar ama mesela şurada sunum dosyası 12 lira.
Bak. Kulinat.
Tamam, bu pirit ne kadarmış?
Valla aynen Pirit'e baksak.
Ha şu sunum dosyası 12 lira arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu çoklu olanlar, şunlar çoklu.
Abla şunu hatırladın mı?
Bu arada bir şey diyeceğim. Pirit bayağı iyi çünkü maxi boymuş bu. Var. 10 lira.
Tahta kalemi 10 lira. Kalem tıraş yazıyor mu fiyatı?
Evet 11 lira. 11.50, 11.90, 13.50.
Ha üzerinde yazıyormuş. 13.50.
Ya herkesin aklına Migros kart olduğu için.
Pastel boya ne kadarmış arkadaşlar? Şöyle eğer Migros kartınız varsa 50 lira 24'lüsü.
24'lüsü gayet iyi.
Burada bir tane bant var.
Ya neden iyi diyoruz? Malum her şey çok zamlandığı için arkadaşlar artık zamlı fiyatlara ister istemez alışmak zorunda kalıyoruz biz de.
Evet. Ya bir de sonuçta arkadaşlar markasız da değil. Pirit yani 50 lira, 24'lü.
Pirit. Aynen.
Tanesi 2 liraya geliyor. Çok da kötü fiyat değil.
Aynen. Ya şunu çok merak ettim. Şunun fiyatını merak ettim.
Evet ya.
Özellikle bakıp bulacağız. Şurada bir kırtasiye seti var. İçinde neler varmış bakalım mı?
Bakalım. Gelin. Ama bir şey diyeceğim.
62 parça. Hı.
Bence sırayla gidelim ya.
Peki sırayla gidelim. Önce buradan devam ediyoruz.
Şimdi burada böyle kalemlikler var.
Silgileri gösterelim.
Göstereyim.
Bu arada arkadaşlar bak vallahi ben şimdi dayanamayacağım. Şu silgilerden alacağım ya. Ben alacağım ya. Ne alaka diyeceksiniz ama. Eflin baksana silgiler çok güzel.
Ben kullanırım. Oo, 22 TL'ymiş.
Ne kadarmış? Ben de 12-13 lira zannettim biliyor musun?
Ve Eflin'in olmazsa olmazı oynar göz 13 TL'ymiş. Oynar göz 13 TL.
Ben bundan almıştım.
Bu silgiler de böyle renkli silgiler de 7.90 12.90.
Geçenlerde almıştım. Allah şu silgiden belki alabiliriz arkadaşlar. Pirtin silgisinden güzel geldi bana.
Aynen.
Hoş geldi.
Yalnız Faber tabii ki Faber'in önüne de geçemez. Ben o kadarını söyleyeyim.
Hı hı.
Adel'in böyle parmak boyası var.
Kaçlı?
Bu arada burayı bitirdikten sonra
Dörtlü.
Dörtlü.
Aman altılı. Oo, bu birazcık yüksek. 50 TL.
50 TL tabii parmak boyası olduğu için. Bu arada arkadaşlar ihtiyacı olan pastel boya var. Kutu pastel boya. Aşkım bu arada sen neler yapıyorsun? <laughs> Sen gel, yakaladım seni de.
Babam gezişiyor.
<laughs> Aynen ortalık karıştırma. Arkadaşlar bu arada 3-4 bölüm var burada. Sırayla gideceğiz. Tüm kırtasiye ürünlerinde.
Arkadaşlar arkamda da kırtasiye var.
Aynen. <laughs> Bakalım neler var.
bu arada şuraya da bakın.
Pirit boya.
Bu nasıl bir boya?
Faber'in boyası 40 TL. Pastel boya 12'li.
Pastel boya. 12'li.
Ve pastel tutucu da varmış. Bakın bunu açmışlar.
Bir açmışlar arkadaşlar. Bir açtıkları için biz de bakıyoruz.
O yüzden gösteriyorum.
Evet ucunda tutucu var.
Ah, sanırım çalmışlar. Pardon.
Yok canım, içine girmiştir.
İçin günahlarını aldık.
Evet. <laughs> Aynen.
Böyle. Bu arada küçükken benim bu boyanın aynısından çoklusu
Vardı.
Evet.
vardı.
Eflin senin de vardı, hatırlıyor musun?
Ve o kadar çok yalvararak aldırdım ki ona inanamazsınız.
Benim yoktu, ablam vardı.
Ama böyle her rengi vardı. Her tonu vardı.
Her renk. Aynen.
Çok.
Şu neymiş?
Her rengi bile varmış.
Şunu merak ettim ben.
Bu da highlighter.
Fosforlu kalem mi?
Evet, fosforlu kalem.
Fosforlu kalem. Bu da 11 lira arkadaşlar.
17 lira.
Dörtlü.
Biraz bilmiyorum belki.
Ay bakar mısınız şuna?
Çok güzel.
Fatmalık.
Çok tatlışmış ya.
Ah, yine mi döndürüyorsun?
<laughs> Ay, onu döndürdün Eflin. Eflin nasıl döndürüyorsun anneciğim ya?
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Baba nereye gidiyorsun?
Nasıl döndürürsün?
Bir dakika arkadaşlar, ben babamı yakalayayım.
Anne.
Tamam. Efendim.
Bence en çok bunu beğenirdi.
Ay çok güzelmiş bu arkadaşlar ya. Bunu da çok beğendim ben.
<laughs> Çok tatlıymış gerçekten.
Evet çok tatlışmış. Şu ne? Şu silgiler ne? Hangi marka? Aa, Mikro'nun Tuana.
Mikronun ama boş ver, Faber'in önüne geçemez.
Nasıl? Bir dakika, 5 lira mı? Yanlış mı görüyorum? Şu ne?
Tane fiyatı herhalde o.
Ha, tane fiyatı mı o? Adet fiyatı mı?
Birim fiyatı.
Birim fiyatı. Bu arada A4 kağıda ihtiyacı olanlar arkadaşlar, A4 kağıt burada.
Fakat birim satın alıyor.
Fiyatı bu. 88 lira.
500 tane kat ama.
500 adetmiş. Evet. 500 sheets yazıyor.
Bu arada kalemlikler.
Kalemlik. Tuana en çok hangisini beğendin?
Bunu.
Morlu olanı mı? Bakayım üzerinde nasıl oluyor. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Bu da iyi.
Fiyatları 25 TL'ymiş.
Hı hı. Almak isteyen arkadaşlar varsa fiyatlar bu şekilde.
Tahta silgisi 12 liradan 5'e düşüyor. Şeyle. Çok iyi. 5 lira.
5 liraya tahta silgisi.
Gelin. Şimdi birazcık buralara da.
Evet. Aa, burada şey var. Renkli kartonlar benim olmazsa olmaz sevdiğim.
Aynen. Baksana neon da varmış.
Neon renkler çok güzel. Ne kadar?
Bu soft mu?
Evet, renkli kartonlar ne kadar?
Renkli kartonlar ne kadar?
Bu arada bayıldım arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Baksanıza, ooo, çok güzel renkler var içinde.
Renkli kartonlar 50 TL. Yüzlüsü.
Ama çok güzelmiş.
Evet, güzel.
Bayağı güzelmiş.
Defterleri rengi.
Defter, of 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 bittim.
Allah'ım şahane.
<laughs> Bakar mısınız? Geçişe bakın.
Çok güzel değil mi?
O açık pembe de öyle. Hepsi geçişli.
Evet, çok güzel.
Bakın şurada renkleri geçişli geçişli defterlerin fiyatı. Renkli fotokopi kağıdı 50 lira ama defteri bulamadım ya. Defter nerede yazıyor?
Bilmiyorum vallahi. Şu neymiş?
Defterlerin fiyatı renkli etiket 5 sayfa demiş. Geldiniz mi aşkım?
Aa, bakar mısın?
Geldik Eflin'i.
Babam gidiyordu da yakaladım.
Bakar mısın?
Yakaladın mı son dakika?
Bunun içi çok güzel. Ben bu renk kağıdı çok seviyorum.
Bu arada arkadaşlar burada da şeyler var.
Bu ne kadarmış?
Bilmiyorum.
Bunu beğendiyseniz alabiliriz.
3.90 lira.
<laughs> Yok aşkım 3.90'a pek bir şey kalmadı ama beğendiyseniz alabiliriz bunu kızlar.
Biraz vermezler değil mi?
Bilmiyorum, emin değilim. Bir gezeyim.
Gerçi eskiz defterine benziyor senin.
Evet, biraz.
Aa, şundan Eflin'in vardı. Shopkins. Eflin bundan senin vardı.
Evet. Bu arada arkadaşlar
Burada defter almak isteyen aynen.
Birazcık defterlerin desenlerini göstereyim.
Tuana fiyatını da gösterelim arkadaşlar. İhtiyacı olanlar. Arkadaşlar 15 lira yazıyor burada.
15 lira.
15 lira defterler ve 15 kalmadı.
Ay, ucuz defter kalmadı ama şu anda marka defterlerin fiyatını bilmediğim için çok size detaylı bir yorum yapamıyorum.
Evet. Ama 15 lira da iyi gibi görünüyor şu an.
İyi bir fiyat gibi.
Ay çok tatlı. Ay şu çok güzelmiş.
Bu çok güzel.
Arkadaşlar siz en çok hangisini beğendiniz?
Ay, şuna bayıldım.
Lütfen yorumlara yazın.
Bu arada benim en çok beğendiğim bu oldu.
Bak sarıyı mı beğendiniz?
Ve bu.
Bu yeşil mi diyelim buna, ne diyelim?
Asları.
Turkuaz, sarı, turkuaz, pembe. Hangisini daha çok beğendiniz?
Arkadaşlar benim favorim bu.
Sizin favoriniz hangisi? Ben çok merak ettim burada.
Benim favorim bu. Ben bunu çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Arkadaşlar bu arada burada da kutu var. Bunun fiyatını bilmiyorum ama.
Ya şu kutuların fiyatlarını öğrenemedik. Bunları soracağız arkadaşlar.
Evet.
Yani burada da içinde bunlar var.
İçi.
Bir Pirit'in kırtasiye setinin fiyatını öğreneceğiz.
Evet.
Bir de şu Penco markanın var. Onun fiyatlarını öğreneceğiz. Ne kadar olduğunu size yazalım. Şimdi geçelim diğer bölüme.
İstersen gel artık buraya geçelim.
Evet, buraya geçelim arkadaşlar. Oo, renklere bakar mısınız?
Yalnız çok güzel gözüküyor ama fiyatlar bile yok.
Renkler. Aynen. Bu arada Eflin'le babanı çağırsana Tuana.
Anne gel.
Kudurtalım azıcık onları da. Eflin gelir misiniz? <laughs> Çağırdım arkadaşlar, çağırdım.
Bakın burada kuru kalem var.
Çağırdım. Evet.
11 TL. Çok iyi gibi gözüküyor fiyatı. 12 tanesi.
Evet. Arkadaşlar geliyorlar kaçaklar. Gelir misiniz lütfen kaçaklar?
Aa abla senin çok
Aa.
Evet, gelir misiniz?
Tuana.
sevdiğin bir şey göstereceğim ve
Katılın bize de.
Tuana sana mama alabilir miyim kızım?
indirimde şu an.
<laughs> Ay arkadaşlar ya, şu renklere kim bayılmaz ki? Şuna bakar mısınız?
En sevdiğim ama bu bana yapılır mı?
Bu ne kadarmış? 70 lira. Bu geçen de A101'de de öyleydi değil mi?
Tuana sana mama alabilir miyim?
Evet babam.
Ya baba.
Sana mama alabilir miyim deyince ben de Activia alacak zannetmiştim Tuana. Aşkım yani şaka mıydı?
Bunu alalım o zaman bana. Bunu alıyoruz o zaman.
Özür niyetine.
69 TL.
Özür niyetine.
Özür niyetine.
Özür niyetine.
Özür dilerim kızım.
<laughs> Özür niyetine.
Bir daha yanlış yapmam ben sana.
Özür niyetin hayatım. Özür niyetini alıyorsun.
Arkadaşlar bayağı iyi gibi gözüküyor.
Burada evet fiyatlar böyle gösterelim bir. Eddingler 30 lira arkadaşlar zaten. Şöyle bunlar Tuana'nın sevdiği highlighterlar. Faber'in.
Çok seviyorum ama.
Aslında Tuana 70 lira 4 tane değil mi içinde?
4 tane haberim.
Alalım mı ondan ya? İstiyor musun?
Gerçekten.
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Evet.
Alalım istersen.
Dur dur.
Bence alalım. Tuana bence var ya arkadaşlar, Tuana'ya şu Faber-Castell'i ne zamandır istiyor. Alalım mı?
Almayalım.
<laughs> Aşkım alalım mı?
Almayalım. 60 lira dediğiniz 70'miş.
Alalım. Aşkım alalım alalım.
Beni kandırdınız.
Ne zamandır istiyor arkadaşlar.
Migros kartımız yok.
Eflin senin istediğin bir şey yok
Alamayız.
Var.
mu bu arada ya?
Migros kartı olmayınca alamayız.
Var Migros kart.
Hadi beraber gezmeye devam ediyoruz. Ablam bunu aldı, haberin olsun.
Oha!
Faber-Castell'in. Şimdi yine biz şaştık arkadaşlar.
Soslara bakın.
Kırtasiyeden
Peri peri peri.
İşte bu bak peri peri.
soslara döndük.
Acı peri peri.
Soslara <laughs> döndük aşkım.
<laughs> Ya. Bizim zamanımızda gerçekten yoktu ya.
Soslara döndük aşkım. Soslara döndük. Aynen öyle.
Bildiğin domates.
Şimdi kırtasiyeye geri dönüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım iyisin.
Arkadaşlar babam kelimenin sonuna random atmıyor.
Kısa günün kârı. Aa!
Domates, biber.
Aa, bir çilecek çekil.
Buldu yine bir şeyler aşkım.
Şimdi yok peri peri, yok renk.
Hadi bismillah.
Baksanıza bu kalem kutular daha iyi bence.
Hayatım sana da soracağım.
Heh.
Sence bu çantalardan sen olsan hangisini seçerdin?
Şu rengi çok güzel, çok hoşuma gidiyor bu.
Ciddi misin?
Evet.
Tuz alsana bir. Nasıl olacak bakalım.
Evet.
Arkadaşlar çantaların fiyatları ne kadar bir bakalım önce. Aa çantalar arkadaşlar 50 lira ya. Gayet iyi.
Bayağı iyi.
Çok da uygun sayılmaz ya.
50 lira güzel aşkım, gayet
Yok.
İhtiyacınız var mı?
iyi.
Değil. Yok.
O zaman ne konuşuyor?
Ama gayet iyi.
Bizim yok ama.
Fiyatları uygun hayatım.
Evet, uygun uygun. Yani
İzleyenlerin ihtiyacı olabilir.
Aynen.
bu piyasada gerçekten uygun.
Anne hatırladın mı?
Aynen.
Biz bundan bana almıştık. Hatta şu da var hala evde.
Aynen aşkım. Senin şimdi silme şeyin var mı?
Hmm.
Tahtan yok herhalde değil mi?
Tahtam yok da evde benim şeyim var şundan sanırım.
Sen ne alacaksın?
Hala duruyor.
Var mı? Tamam. Senin ihtiyacın varsa sen de bakabilirsin bir şeyler anneciğim.
Popit silme.
Efendim kızım.
Bu arada hala kap var mı? Kaplama işi var mı bilmiyorum ama kaplama 3 lira.
Var tabii ilkokullarda 3 lira.
Yok ya, senin için gerek yok.
İlkokullarda şunlar suluk arkadaşlar.
Bana gerek yok zaten de. Hayır, ihtiyacı olan var.
Şurada neler var? Aa, oyun hamuru ihtiyacı olan varsa 40 lira 4 renk
Aynen.
Evet.
piritin. Buradan oyun hamuru da yine aynı şekilde ilkokul çantaları biraz daha
Bir de arkadaşlar
Bu da iyiymiş.
40 lira.
ben bir keresinde annem bana şey
Bakın 15 TL.
15 lira.
almıştı. Pembe tahta kalem almıştı.
Eflin ben sana ne soracağım? Bu çantalardan sen en çok hangisini beğenirsin? Bak bakalım bir. Merak ettim Eflin'in zevkini ya da bunlardan.
Ben de.
En çok hangisini beğenirsin? Tuana sen hangisini beğenirsin? Herkes beğendiği çantayı eline alsın.
Var.
Mehmet sen de al aşkım. Herkes beğendiğini ele alsın. Düşürdüklerimizi kaldıralım kızlar.
Evet.
Ciddi misiniz? Hiç kimse şu renkleri beğenmedi mi? Arkadaşlar ben de beğendiğimi elime <laughs> alacağım ama Eflin'i alıyordum. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Herkes beğendiğini göstersin. Bizim aileye bakar mısınız? Herkesin zevki.
Hepsi mor mavi.
<laughs> Herkesin zevki.
Çok yakın.
Aslında bak bir şey söyleyeceğim yalnız. Ben bunu da beğendim normalde.
Arkadaşlar bu
<laughs>
Anne.
arada babam mavi çok.
Biz çoluk çocuk soğuğuz, sen sıcaksın.
Aynen aynen. Ben sıcak, bunlar soğuk.
Biz soğuk seviyoruz. Biz soğuk seviyoruz.
Arkadaşlar sesimden de sıcak olduğum bellidir.
Babamın ya. Bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs>
Gerçekten biraz önceden beri babamın yanlışlıkla ayağını
Allah.
Aa, hepsini Yani yıktın ortalığı Tuana.
<laughs> Bu arada Tuana bazı yorumlarda ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Evet.
Tuana karıştırıyor, karıştırdığını tekrar yerine koymuyor. Düşürüyor, yerine koymuyor.
Ben hiç öyle bir şey yapmıyorum.
Yapar.
<laughs> Arkadaşlar bakalım var mı bir şey?
Evde de aynı bu çocuk. Bu benim değil, senin kızın aynı zamanda.
Yerde bir şey var mı?
<laughs> Senin kızın.
Evet, onu aldık ama arkadaşlar gerçekten Tuana aslında düzeltir değil mi Eflin?
Vallahi bak.
Alalım mı?
Yapma.
Ay kuzum evet ya. Eflin sen silgi istiyor musun?
Aa, Eflin'in de ihtiyacı olan bir şey çıktı sonunda.
Evet.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Eflin silgi istiyor sanırım.
Bir tek bu.
Değil mi Eflin?
Evet.
Silgimiz yok. Tamam. Tuana'dan.
Çünkü ben geçen günler falan bir sürü kırtasiye şeylerini doldurduğum için şu an.
Bunu ben bayağı beğeniyorum.
Evet.
Renkler sadece bunlar mı?
Bu Evet, metalik bunlar.
Aynen aşkım, bu highlighter renkleri.
Hayır, başka renk var mı orada?
Güzel. Yok.
Başka renkler yok. Sadece şu 4 renk var herhalde değil mi?
İstediğiniz bu renk olduğu için mi sadece
Evet.
Evet bu renk.
bu? <laughs>
Hayır ama gerçekten geçen de kırtasiyede de bunu çok beğenmiştim.
Kötü geldi.
Aynen çok beğenmişsin.
Aynen.
Eflin sen, Eflin bunlar da çok güzel.
Ama evet, ben de çok beğendim.
Bunları ben beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Bu tarafta neler var bakalım. Oraya ha koymamışlar mı?
Ablam şu rengi verelim.
Hayır.
Ablam bu rengi seviyor.
Arkadaşlar sizin bu arada bulunduğunuz şehirde Migros ne kadar büyük merak ettim.
Zaten ikisinde de ikişer tane var.
Bizim burası en büyük Migros bu.
Bizim aşkım burası ama en büyük değil bu.
En büyük.
Arkadaşlar tek M herhalde değil mi aşkım burası?
Yani bizde en büyük yok yok. Evet, tek mi?
Arkadaşlar burası tek M'li.
En büyük 5 ya.
Ay.
Hayır ama bir şey diyeceğim.
Evet.
Öyle de bizim buradaki en büyük bu.
Ha bizim yaşadığımız
Onun dışında Migros Jet falan var. O daha küçük.
daha küçük. Arkadaşlar bizim yaşadığımız şehirde en büyük Migros bu.
Tam
Hatta biz Migros Jet'e de gittik.
Aslında
Bakın
ihtiyacımız yok.
evet ama şeye gidersek ya, yakın bir şehir var bize.
orada sadece şu kadar falan var.
Oraya gidersek orada 3M mi 2M miydi Migros?
MM, 2M.
2M'di değil mi? 2M Migros var. Orada da okula dönüş çekebilir sizin için.
Arkadaşlar İzmir'de Hilltown'da 5M var.
Aynen.
Çok güzel.
Sizin yaşadığınız şehirlerde büyük şehirde yaşıyorsanız 5M Migros vardır.
Kocaman.
Eminim bu ürünler çok çok fazladır. Orada çok fazla gelmiştir.
Kahveme bakayım bari.
Tuana yine.
Bakalım.
Neye bakıyorsun anneciğim? Ya şu Haribo'ların fiyatları falan ne kadar arttı ya.
Kahveme.
Bu Haribo'lar ne kadar şimdi? Geçen de almıştık, pahalıydı. Kaç para annem burada?
8 lira falan o anne.
Yok annem ya, yazıyor bir yerde. Geçen de aldık 13 lira mı neydi o ya?
Yok ya. Kız 11,5.
Kazıklandık mı?
11,5.
Arkadaşlar burada 11,5'muş. Geçen de 13 liraya aldım. Bu ne dedim ya? İçinde alt üst inanın bakın 2, 4, 6 tane var ya. 6 tane Haribo 13,5'tu.
Annem Haribo'yu linçliyor. Haribo diyorum.
Ama çünkü neden biliyor musun? Gerçekten seviyorum. Ve çok pahalı geldi bana Tuana. Her şey pahalı da.
Baksana burada süsler var. Yıldızlı falan da var.
Hı hı, pasta süsleri. Tabii biz markete gelir de kırtasiyeden markete dönülmez mi? Dönülür
Dönülmez mi?
Ama anne bize
kızlarla dönülür.
Biz doyuramıyoruz ki bunları.
gerçekten bu dünyadaki en lazım şey bu olabilir.
<laughs>
Ama bu
Arkadaşlar
Çırpıcımız mı?
kırılır.
bu ikisine uygun fiyatı versin.
<laughs>
Ya sağlıklı da alayım ben.
Çünkü neden? Yani market deyince çocuklar çıldırıyor bizim.
Allah'ını aşkına ya.
Çıldırıyor arkadaşlar. Her market alışverişimiz 1000 liranın altı tutmuyor.
Onların evet.
Şaka gibi ya. Bu aralar var ya hani sizlerde durum da aynıdır.
Aynen.
Abur cubur tutuyorum.
Fiyatlar çok yüksek. Yani giriyoruz çıkıyoruz. Bilmiyorum, ben bile şaşırıyorum. Hani
Baba sana.
Hele Tuana şimdi kıyafet istiyor.
aldığımız 2-3 poşet.
Efendim söyleyeyim, tatile gitmek istiyor.
Almadım. Bir şey diyeceğim. Bakın bütün yaz kıyafet almadım.
Bu arada arkadaşlar
Çıldırıyor, alamadığı için deliriyor. Zaptı oluyor.
Tuana'nın
Arkadaşlar burada ablamın babamın sözü vardı. Çünkü ablam ona 2000 lira çek verecek.
2000 liralık alışveriş yapacak.
Evet. Size de video gelecek detaylı.
Evet arkadaşlar, babasının Tuana'ya sözü var.
Tatil ayrı ha, tatil yok da.
Okul açılmadan önce 2000 liralık alışveriş yapacak.
Saat 10.
Yalnız bir dakika, şimdi sizin boylarınızı merak ediyorlar. Yan yana durur musunuz? Şimdi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Mehmet amca, Eflin dik dur sen de. Mehmet amcanızın boyu arkadaşlar 1.92. Şimdi siz 1.90 pardon.
90.
Şimdi siz kıyaslayın. Tuana omzunu geçmiş durumda. Eflin <laughs> burasında. Yani Tuana zaten 1.60'ı geçti.
Geçmedi.
Bakın ben büyüküm.
1.62 falan ortalama.
Maalesef.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Merak ettiğiniz için mesajlara, yorumlara yazıyorsunuz.
Gelin.
Bu arada bir şey merak ettim. Pembe mi mor mu?
Mor.
Pembe mi mor mu?
Mor.
Eflin senin?
Mart.
Mor. Hiç kimse yine pembeyi seçmedi mi burada?
Bir şey diyeceğim. Ben burada bütün gerçekten bütün kış bunu aradım.
Ben pembeyi seçtim.
Babamla aradık biz bunu.
Ha bu granül dürüm değil mi?
Ve gerçekten şu an burada bulduk. Ve evde var.
Gönül dürüm.
Evde var şu anda aşkım, aldık.
A101'e gelmişti.
Olmaz ya, lütfen alalım bir tane daha.
Aynen aldık. <laughs> Aldık.
28 lira mı?
Evet, şimdi buradan çıkalım mı şöyle?
Arkadaşlar çıkacağız birazdan zaten.
Kaçırdığımız bir kırtasiye ürünü var mı?
Şu an alayım mı?
Ona da bir bakalım. Aşkım çırpıcı alalım. İhtiyaç var evde sanırım.
Bunu alıyorum.
O biraz
Metal
Metalli daha güzel ama.
bozulmuş.
Baban güzel seçmiş.
Arkadaşlar ablam kahve içmek için bardak arıyordu. Ben ona bunu alacağım.
<laughs> Hot dog.
Bakın. Abla sana bunu alıyorum.
Ya git.
<laughs>
Başka atladığımız bir şey var mı arkadaşlar için?
Arkadaşlar artık atladığımız bir şey yok.
Arkadaşlar şöyle, sadece şu var. Kırtasiye piritin fiyatını öğrenemedik. Onu soramadık. Bu arada fon karton ihtiyacı olan arkadaşlar için fon karton da var. Onu atlamıştım. Fiyatı ne kadar? Yazıyor mu aşkım?
Renkli fon kartı 12,5.
12,5'sa çok uygunmuş.
Uygun.
Bayağı uygunmuş arkadaşlar. Bizim bugün kısa günün karı Eflin için silgi oldu. Tuana için highlighter oldu. Bunun fiyatı 70 lira. Eflin silginin fiyatı ne kadar?
Babam için 20 TL.
22 TL.
22 TL.
Evet, beni unuttun.
Canım, evet pardon canım. Senin için de bu <laughs> karıştırıcı.
Karıştırıcı.
Bana ne var? Bana ne var? Bana yine bir şey yok.
Sana şu.
Sana yol var.
Bana yok.
Bak anne, çamaşır sulu WC temizleyici.
Çıkmış. Tabii tabii. VC. Ben gidip VC'leri temizleyeyim <laughs> hesabı.
Hayır arkadaşlar, anneme de hediye olarak
Aşk olsun Tuana'cığım. Evet, Eflin de bana Nescafe alıyor. O zaman hadi kasaya gidelim mi artık? Sizleri çok seviyoruz.
Seviyorum.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Okula dönüş videoları serisinin devamı için yorumlara kalp atın.
Kalp atın.
Asıl bomba diğer videoda gelecek.
Aynen arkadaşlar, süper videolar, kırtasiyeler gelecek. Takipte kalın kanalımızı.
Şimdi bundan sonraki kırtasiye videomuz neredeydi?
Söylemiyoruz. Sürpriz.
Ah!
<laughs>
Bu sene küçük kuzenim Fatoş da küçük prensesimiz.
Evet.
O da anaokuluna başlıyor.
Evet. Ona da bir keçeli kalem.
Ona da hediye keçeli kalem seti alalım.
Ya aslında hediye değil. Ona hediye yine alırız da şimdi o
Zaten arkadaşlar o çok keçeli kalem.
Ya şimdi Migros videosu çekeceğiz. O zaten bizi videolarımızı çok izliyor.
evet izlerken orada sevinmiş olsun.
Buradan dolayı.
Evet geçen de şokta çektiğimiz okul alışverişini sonuna kadar izlemiş ve böyle hayran hayran bakmış.
Evet.
O yüzden ona da böyle küçük bir hediye olsun, olur mu?
Aynen. Sürpriz olsun.
Hadi bakalım.
Zaten o da boyama yapmayı çok seviyor.
Aynen. Hadi gidelim kasaya.
Hadi gidelim.
Haydi bakalım kızlar.
Zaten o çok istiyordu keçeli kalem.
Silgiyi kaptın Eflin'cim.
Silgi.
Ablan da highlighter'ı kaptı.
Bu arada arkadaşlar ben ilk de sadece bunu beşli falan sanmıştım. Onluymuş.
Onlu annem aynen. O ne?
Burada da bir şeyler var.
Burada da varmış arkadaşlar.
Pastel boya, kuru boya ve popitli kalem çantası.
Aa, bunları görmemiştik. Aynen popitli çantalar varmış. Kalem çantası dedirtiyorsun bana. Kalemlik.
İnanmıyorum.
Kalemlik arkadaşlar.
Şu defterlerin rengine bakın bir.
Ay çok tatlı yalnız. Ne kadar defterler?
İnanılmaz. 12 TL.
Çok güzelmiş Tuana. Ve çok ipeksi arkadaşlar bu defterler. Çok güzel. Hoşuma gitti benim de doğrusu.
Ya baksanıza.
Güzelmiş.
Oje cenneti.
Evet, ojeler indirimde mi diye bakıyorum ama değil herhalde. Kasaya gidemeyeceğiz. Hadi hadi baban acele ediyor, gidelim.
Hadi gidelim hadi aynen.
Arkadaşlar hadi gidelim. Arkadaşlar kasadan geçtik.
Arkadaşlar.
Şimdi kasadan geçerken video çekmedim.
Aldıklarımızı göstereyim. Bunu aldık.
Migros'ta olduğumuz için. Evet. Ne aldık?
Bunu aldık.
Ne aldık? Eflin'i. Bir de kuzenlerine.
Bunu aldık. Bir de kuzenimize bunu aldık.
Evet ve kuzenlerine de onu aldılar. Hadi bakalım poşetleri koyuyoruz ve
Hediye mi
He.
gidiyoruz.
aldınız?
Fatma'ya gidince verecekler.
Fatoş'umuzu aldık.
Oo.
Lokma yapmışlar ya onlar hayır olarak. Ona küçük bir şey verecekler.
O zaman hadi gidiyoruz biz.
Hadi gidelim bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Aa, kalkmış bebe bu.
Ay bu çok tatlı.